Dop dolu bir programla haftaya başlıyoruz. Yeni yıla başladık bile, ayın dördü bugün. Günlerden pazartesi, yani bazı şeylere başlamak için hem hafta başı hem yılbaşı. Yeni yılınız kutlu mutlu olsun Doktor Ümit Aktaş.
Amin.
Hoş geldiniz.
Hepimizin sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yılı olsun. Önce önce bütün milletimizin, ondan sonra bütün dünyanın sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yılı olsun diliyorum.
Amin. Amin. İnşallah evet. Hepinize güzel dileklerimizi tekrar tekrar söylüyoruz. Şimdi bugün hiç yapılmamış bir şey yapacağız. Diyabet hastaları o kadar çok ki bizi izleyen. Hep konuştuk şimdiye kadar. Ama çözüm üretme konusunda herkes bir kere farklı, onu kabul edelim. Ama ben doktorumdan özel bir şey istedim.
Hı hı.
Bir diyabet hastamız var, ee, Huriye Hanım.
Evet.
Şimdi onunla beraber diyabet hastaları da lütfen ekran başında kalsın ve olsun. İlaç da kullanıyor. Şimdi ilaçlarını yayında söyleme Huriye ablacığım. Ama doktorumuzla görüştüreceğim. Ee, ilaçlarını ki daha önce söyledin. İlaçlarını sana bitkisel tedavi yöntemiyle siz söyleyin ne yapacağız?
Evet. Şimdi diyabet hastalığı, tip iki diyabet dediğimiz hastalık tüm diyabet hastalarının yüzde doksan beşidir. Ve diyabet hastalığı bugün maalesef bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de çok hızlı artmaktadır. Şu anda ülkemizdeki artış hızı son on iki sene içinde yüzde seksen beşi buldu.
Hmm.
Prediyabet dediğimiz diyabet hastalığına aday olan hastaların artış hızı daha da vahim. Bunlar yüzde dört yüz elli. Yani on iki yıl öncesine göre bin dokuz yüz doksan dokuzlara iki binlere göre ülkemizdeki prediyabet oranı, diyabete aday hasta oranı maalesef dört buçuk kat arttı.
Ya.
İnanılmaz bir artış sergiliyor bu. Oysa ki bu tip iki diyabet dediğimiz hastaların tamamı beslenmenin düzenlenmesiyle ve uygun bitkisel tedavilerle tam şifayla iyileştirilebilir. Bu hastalar hiçbir zaman ilaçla yaşamaya mahkum değildirler. Ömür boyu ilaç kullanmak zorunda değildirler. Burada bunu anlatacağız. Diyabet nasıl tedavi edilir, nasıl bir beslenme programı uygulanmalıdır ve evet ve takip edeceğiz Suriye Hanım'ı.
Ama ben her hafta görmek istiyorum. Ne yaptınız, ne ettiniz Huriye ablaya?
Evet.
Tamam, o zaman inşallah ben artık ilaçlarımı bıraktım, kullanmaya ihtiyaç duymuyorum dediğinizde benim bayramımdır.
Zahide Hanım, ilaç kullandığım halde düşüremiyorum.
Kaç senedir diyabet hastasısınız?
Tokluk üç yüz sekiz dokuz sene.
sekiz dokuz senedir. Hep ilaç mı kullandınız, insülin kullandınız mı?
Hep ilaç kullanıyorum. Hep ilaç kullanıyorum.
Hep ilaç kullandınız.
Evet.
İnsüline geçmediniz.
Yok, geçmedim.
İsmini söylemeyin, kaç tane ilaç kullanıyorsunuz şu anda?
İki.
İki tane ilaçla düşmüyor. Kaç şekeriniz?
Tokluk üç yüz, akşam ölçtüm. üç yüz otuz bir.
Evet.
Açtığımda iki yüz yirmi birdi.
Bu sabah kahvaltı yaptınız mı?
Yapmadım.
Gelin bakalım ölçelim kaçmış şekeriniz.
E hadi siz şeker ölçerken mutfağa gitmem lazım.
Hemen ölçelim.
Siz şekerini ölçün. Gel ablacığım sen.
Hadi bakalım.
Yemedim zaten.
Ha.
Yemediniz. Gelin bakalım.
Mutlu yıllar, günaydın bir
Şimdi çok pratik bir
Sağ olasın Zahide.
tanem. Seni doktorumuzun yanına alalım.
yöntemle, çok pratik bir yöntemle hemen, tamam, bekliyorum.
Ben geleceğim biraz sonra, beni bekleyin lütfen. Önce bir mutfağımıza gidelim.
Ölçüyor musunuz?
Bakalım Füsun Fırat bugün bize neler yapacak.
Peki.
Senin ilk haftası, ilk günü ne yapıyoruz?
Canım gel, günaydın. Evet, ilk haftanın ilk günü hepimize inşallah sağlıkla canım.
Mutlu yıllar olsun.
O gün balık çorbasından bahsetmiştik.
Ha, çok yaşa.
Sen de deneyelim, <clears throat> pardon özür dilerim. Sen de deneyelim demiştin. Burada e, balıkçımızdan aldığımız balık kafaları var. En lezzetli balık çorbası balıkların kafasıyla oluyor. Hem çok masrafsız.
Ha. Buna ne kadar para verdik? Verdik mi?
Bu e, yani devamlı balık aldığınız yerde buna para almıyorlar.
Ha.
Ama öyle bir yer yoksa bile yani eğer ayıklanmış olan balık kafası varsa rica edin çoluğa çocuğa en güzel çorba bu.
Ha, yani bir tane bütün.
Aslında yaş almışlara da öyle yani altmış sonrası, yetmiş sonrası artık seksen sonrası falan demem lazım.
Evet.
Bugün altmış yaşında bir hanımefendi gelecek, otuzunda otuzunda yapılabilecek hareketleri yapacak bize.
İnşallah.
Hem şifalı hem bedava.
Süper. En güzel, en çok istediğimiz şey bu.
Bravo. <laughs> Evet.
Hem şifalı hem çok uygun ya da bedava. Balık kafalarını aldık.
Bedava. Evet, şimdi burada tencereye çok az bir tatlı kaşığı kadar tereyağı koydum. Soğanı, e, kerevizi, evet, kereviz var, patates var, havuç var.
Normal iç hazırlıyoruz. Ama kereviz de var.
Çok güzel böyle e, hani bunlar sonra blenderdan geçecek. Nasıl doğrarsanız doğrayın fark etmez.
Aa, göz kararı.
Sonra da bir çorba kaşığı pirinç, iki çorba kaşığı kırmızı mercimeği yıkayıp ilave edeceğim. Su koyacağım. Ondan sonra Zahideciğim asıl paylaşmak istediğim o kaşığı şöyle alalım içinden bir şey söyleyeceğim. Buna şimdi suyunu koyduğumu düşünelim.
Hı hı.
Çünkü birazcık onu sotelemek istiyorum lezzet olsun diye.
Hı.
Buraya balık kafalarını koyacağız. Çünkü ne kadar da dikkat etsek istemediğimiz parçaların çorbaya karışmasını istemiyoruz. Bebeklere yedirebiliriz.
Ha.
Hani e, biz yerken rahatsız edici olmasın diye balık burada e, süzgecin içinde pişecek.
Aynen öyle. Ha, yani balığı aralarına karıştırmayacağız biz.
Karıştırmayacağız. Çünkü hani istemediğimiz yerler dokuları karışsın istemiyoruz.
Ha. O zaman su buraya kadar gelecek.
Gelecek. Su gelmese bile buhar yetiyor. Balık biliyorsun çok uzun süre pişen bir şey değil.
Hmm.
Şimdi sebzeler istediğimiz yumuşaklığa geldikten sonra bu süzgeçteki balıkları alacağım. Onu bir blenderdan, burada şimdi sebze, mercimek ve pirinç olduğunu düşünün.
Hmm.
Onu blenderdan geçireceğiz. Sonra bu balığı da istediğimiz bölümlerini ayıklayıp içine atacağız. Nasıl lezzetli olacağını hayal et.
Ay sen o balıkların bana o bölümlerini de göster.
Tabii ki.
Çünkü ben mesela balık kafasını bazıları yer. Ben hiç bilmem. Hep de kızardı babaannem.
Evet.
Bak kızım buraları da yedi. Allah rahmet eylesin. Yok mümkün değil.
Benim yeğenim var, gözlerine bayılır. Hepimizin masadaki herkesin gözü.
Hadi ya.
Evet, genç kız hiç ummaz.
Ay alışmak lazım belki de.
Alışmak lazım aynı.
Çünkü balığın hani denizden babam çıksa yerim derler ya, gerçekten bu kadar faydalı. Bazen kıymetini bilmiyoruz. Yemiyorsa yiyor musunuz? Ben beceri ama neresinde et var onu da hiç bilmiyorum.
Ama şu yanağını severim ben de.
Bir görelim. Neresi, şurası mı?
Mesela şu yanak eti çok lezzetli olur.
Bir göstersene bize.
Mesela şurası ayıklarken ben onu göstereceğim size.
Şimdi ayıklayacaksın değil mi sen bunu?
Burası yanağından çıktı, burası boyun eti çok lezzetli diye böyle bir tabağa dizip göstereceğim.
Tamam. Tamam bak ne kadar et varmış demek ki onu göreceğiz.
Tamam mı? Heh, aynen öyle. Şimdi Zahideciğim, bugün balık çorbasıyla başladık ya, düşündüm hiçbir şey yakışmaz.
Heh.
Böyle sağlıklı güzel bir balık sofrası hazırlayalım diye düşündüm.
Tamam, güzel.
Çok güzel bir karides güveç yapacağız. Onun için işte mantar, domates, biberle güzel bir soteleyeceğiz.
Hmm.
Ondan sonra güvecimize veya cam fırın kabına koyup üzerine kaşarla fırınlayacağız. Çok lezzetli olacak.
Bu zaten çok kolay. Yani etle yaptığınızdan çok daha kolay. E, yeter ki böyle ayıklanmış bulun ya da alın.
Aynen öyle.
Çünkü bunu ayıklamak biraz zor.
Yo, ayıklanmamış olursa da sirkeli suda şöyle bir atıp ondan sonra çok becerikli hanımlar, titiz hanımlar onu çok rahat ayıklarlar diye düşünüyorum. Bir taraftan da bu.
Güzel. Bu arada bugün kısırlığı konuşacağız. Yediğimiz, içtiğimiz ne kadar sebep oluyor acaba kısırlığa?
Veya hamilelikte beslenme nasıl olmalı? Düşüklere sebep olabilen Allah korusun içecekler var mı ki var biliyorum ama birazdan fitoterapi uzmanımız Ümit Aktaş bize hepsini tek tek anlatıyor olacak. Burada da yine balık var.
Burada da çok güzel bir somon yapacağım. Bu somonumun da sosu çok güzel. Mutlaka yemek defterlerinize not edin.
Ben böyle ballı falan sos biliyorum. Burada yok şimdi ama sonra ben onu söylerim.
Şimdi bal falan nasıl? Orada Ümit Hoca varken ben nerede bal kullanmak nerede ben nerede? Ben de o nerede ben de o yürek?
O kadar mı korkuttu
Günde bir tatlı kaşığına izin var.
<laughs> Yok,
gözünü?
Günde bir
Yok canım,
korkutmak
tatlı kaşığına
yaparlar.
değil.
izin var.
Hayır.
Bugün şahanesiniz. <laughs>
Aha, korkutmak değil hocam.
Bak bugün bugün şahanesiniz diyor.
Evet, tezata düşmek istemiyorum yoksa.
E bugün un yok, şeker yok. Harikasınız vallahi.
Evet. Orada da çok güzel bir somon, böyle galeta unu, tereyağı, dereotu, taze soğanla üzerine böyle kubbe gibi çok güzel bir sos yapacağım. O balığın hani çok fazla somonu yağı bazen hani çok faydalı desek de yerken rahatsız edebiliyor.
Ha. Biraz yağlı yağlı gelebiliyor.
Heh, onu yok edeceğiz. Mutlaka kaçırmayın mutfak.
Tamam peki biz
Burada da helva var. Onu hoca duymasın. <laughs> Sıcak helva. Masanın üstü tezgahın altına giriyor.
sıcak helva.
Sıcak helva.
Bunu finalde getiriyorlar. Böyle dışarıda yemeğe gittiğiniz zaman evde de yapanlar var.
Evet, evet. Evet.
Tadından yenmiyor yani.
Yenmiyor. Evet, şimdi bunu da ekşi elmayla hafifleteceğim.
Peki bunu nasıl yapacaksın? Normal helvamız burada.
Vücudumuza giren şeker az olsun diye.
Ha.
Elmaları küp küp doğrayacağım. Cevizle tarçınla karıştırıp fırın kabına yayacağım. Helvayı da şu sütle biraz inceltip ezip üzerine ondan sonra fırınlayacağım.
Ve tarçın ve
Ceviz olağanüstü olacak.
ah olağanüstü olacak da şunlar bir de kalori olarak geri dönmese.
Hocam burayı duymadı.
<laughs> Peki bir şey demiyorum.
Peki sevgili izleyiciler.
Bugün susuyorum. Bugün mutfak harika çünkü.
Bugün güzel ama.
Şahane. Ellerinize sağlık. <laughs>
Sizin de.
Sizin de şimdi ellerine sağlık. Bu arada zeytin kuracağız bugün hanımlar beyler.
Evet.
Zeytin nasıl kurulur, siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum, artık evimizde her şeyi yapacağız. Yoğurt yapanlar o kadar çokmuş ki Twitter'dan gönderenlere binlerce teşekkür ediyorum. Gerçekten yüreğimiz açıldı ve içimiz şenlendi.